Sevan'ın son zamanlarda artarak artan İslam sempatisi beni de bir hayli şaşırtıyor. Ama bu basitçe bir barışmaktan çok farklı olana dikkat çekme çabasıdır. Bakın burada böyle bir şey de var diyor. <coughs> Doğrudur. Ee, birkaç faktör var bunun içinde. Birincisi, e, Türkiye'de insanlar, dindar olanlar dahil olmak üzere, tarih konusunda ve özellikle İslam tarihi konusunda feci derecede cahildirler. Ee, İslam deyince, yani bin dört yüz senelik İslam tarihi deyince genellikle kendi mahallelerinde, kendi ailelerinde e, yobaz, kalın kafalı bir hoca veya enişte yahut amcayı norm olarak kabul ediyor. İslam işte budur diyorlar. Bakıyorlar, Kur'an'da da bunu destekleyen birkaç tane pasaj var. Eh, demek ki kitapta böyle yazıyor. Demek ki İslam budur. Yobazlık, gerilik, düşmanlık, e, ahmaklık vesaire vesaire. Yani bu, affedersiniz ama yani korkunç bir cehalet. Yani görülmemiş ölçüde bir cehalet. Ee, yani biraz biraz tarih bilmek lazım. Biraz tarih bilmek sizi daha iyimser yapacaktır. Çünkü şunu göreceksiniz. İslam bir kitap değildir. İslam gökten inmiş bir paket de değildir. Değişmez bir şey de değildir. İslam her insan faaliyeti gibi, her insan kültürü gibi bin dört yüz sene boyunca aralıksız olarak değişen, değişmiş bir organizmadır, yaşayan bir organizmadır. Bugün karşınızda olan şey bugünün İslam'ıdır. Bugünün İslam'ı bir insan eseridir. Bir Allah hikmeti değildir. Yukarıdan vahiy ile inmiş bir şey değildir. İnsanlar tarafından yaratılmış bir düşünce sistemidir, simgeler sistemidir, siyasi eğilimler sistemidir. Belli insani ihtiyaçlara, belli toplumsal ihtiyaçlara cevap verir. O ihtiyaçlar değişirse yahut da birileri bunu bir şekilde değiştirmeyi başarırsa, Ee, İslam da değişir ve evrilir. Nitekim tarih boyunca hep evrilmiştir ve radikal bir şekilde evrilmiştir. Değişik aşamalardan geçmiştir. Bu bir. İki, e, şeyi çok net olarak görüyorum. Türkiye'de bu ilerici diye anılan kesim özetle e, birazcık okumuş, üniversite okumuş ve kendini bundan dolayı toplumdan üstün sayan bir elit kesimdir. Ve e, siyasi söylem olarak ortaya koydukları şeyler, yani bütün Sözcü gazetesi ideolojisi, e, anti-İslamist e, ifade biçimleri, e, batıcılık diye anılan ve artık bugünkü dünyada ne anlama geldiği belli olmayan e, simgeler bütünü, işte e, feministlik, işte bunlar, İslam'da kadınlar köledir, başörtülü adı kadınlar köledir, ıı, pis insanlar, işte kızlara da çocuklara da tecavüz ederler. Bütün bu söylem inanılmaz derecede aptal bir kibir, sınıfsal kibir söylemi. Biz üstünüz. Çünkü bizim simgelerimiz daha güzeldir. Onlar aşağı, onlar toplumda söz sahibi olmasınlar. İyi de kardeşim onlar yüzde seksen doksan, sen yüzde onsun. Nasıl olacak bu iş? Yani bu kadar boş bir e, eleştiri çizgisini ben yani şey yapamıyorum, yani kabul edemiyorum. Bu da işin diğer boyutu. Bir kişisel bir şeyden de söz edeyim. Bu e, geçen sene, önden öncekisi iki sene oluyor neredeyse değil mi? Covid'den sonra. İlk önce yani uzunca bir süre belli bir yerde kaldıktan sonra, Samos Adası'nda kaldıktan sonra kalktım. Osmanlı Türk kültürüyle e, Balkan kültürünün ve Batı kültürünün iç içe geçtiği, yan yana yaşadığı bir takım ülke ve şehirleri ziyaret etme fırsatını buldum. Bu önce ilk şey, ilk böyle tık noktası Gümülcine şehrine gittim kuzeyde Yunanistan'da. Gümülcine Yunanistan'dadır. Yunanistan'a benzemeyen bir şehirdir. Çünkü eski çarşısının içi bayağı bildiğin bir Türk çarşısıdır. Börekçinin yanında baklavacı, baklavacının yanında da işkembe çorbası, çorbacısı vardır. O benim çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Yani her şeyiyle çok hoşuma gitti. O, o atmosfer, o çarşının atmosferi çok hoşuma gitti. Alışık olduğum bir şey, tanıdığım bir şey, o yüzden belki. Peşinden Üsküp, peşinden e, e, Saraybosna, peşinden e, Arnavutluk, Montenegro'nun yarı Müslüman, yarı Hristiyan, farklı gelenekleri bir arada bulunduran şehirleri. Yani Osmanlı Türk kültürünün e, marjları, dış çeperindeki bir takım şehirler. Mısır çok hoşuma gitti. Yani Mısır gerçekten e, e, enfes bir ülke izlenimini bıraktı bende. E, İran'ı eskiden de sevmiştim. Tekrar geçenlerde Tebriz'e gidince İran'da tanıştım. Bunlardan daha fazla Tiflis. Tiflis'e ben bayılıyorum. Tiflis benim dünyada gördüğüm en güzel şehirlerden biri. Ve Tiflis'in de özelliği o. Şarkla garbı iç içe yaşatan bir şehir. Eskişehir tam bir şark şehri. Yani e, Hristiyan Ermeni ve Hristiyan Gürcü unsurları da barındıran bir şark sentezi. İslam'ın egemenliği altında oluşmuş bir sentez Eskişehir. Bunun üzerine Rusların egemenliği döneminde, hem Çarlık döneminde hem Sovyetler Birliği döneminde yoğun bir Batı enjeksiyonu gelmiş. İkisinin birliği doğrusunu isterseniz bana çok hoş geldi. Batı dünyasının bir büyük bir kültürel çöküş içinde olduğunu düşünüyorum. Yüz yıldan beri çöküş içinde, fakat son beş on yılda, son yirmi yılda bir e, bir felaket yuvarlanması halini aldı diye düşünüyorum. E, bu da bir takım şeyleri sorgulamana, acaba bazı şeyleri doğru mu düşünmüşüz vaktiyle demeye e, zemin hazırlıyor. Ama İslam kültürünün ve İslam, bugünkü İslam ideolojisinin e, yanlış ve çirkin yönlerini benden daha iyi bilen biri yoktur diye düşünüyorum. Bu da işin madalyonun diğer tarafı.